Ses var da ben konuşmadım ya. Ses var da ben konuşmadım ya. Ses var da ben konuşmadım ya. O değil de ses yankılanıyor. Şunu ben kapatmam lazım. O değil de ses yankılanıyor. Şunu ben kapatmam lazım.
Hazırsak başlayalım. Kaç kişi var şu an burada? üç kişi var. O da güzel. Sesim geliyor şu anda. Tamam o halde. Şunu kapatalım ve başlayalım. Bu arada yayına beğeni atarsanız sevinirim. Ben de atayım hatta. <laughs> Kendine beğeni atmadı demesinler. Hemen ilk maçımıza gelelim hemen. Şuradan sohbet açalım, mesajları göreyim. Şimdi listemizdeki ilk maç Norveç Ligi'nden Flekkerøy maçı. Görüntüsü, e, görüntü kalitesi şu anda ne alemde? Şu yayının da linkini atalım da. Düzeldi mi şu anda? Tamamdır. <laughs> Ee, görüntü kalitesi kötü olan arkadaşlar yayını kapatıp en aşağıdan görüntü kalitesinden en üst seviyeye alırsa ee, sevinirim. Görüntü kalitesi güzel şu anda. Ben de ek bir telefondan bakıyorum. Sıkıntı yok. O zaman ilk maçımıza geçelim. Bu arada e, beğenmeyenler varsa bir beğenirse sevinirim. Şu sohbeti kapatıyorum buradan. Bunu da yukarıya alalım. Şu şekilde. İlk maçımız saat beş buçukta. Flekkerøy Rosenborg iki. Kaponun ben de amına. Ee, bu maçta analiz yapacak olursak e, direkt ben deplasmanın üzerinden analiz yapalım. Rosenborg e, kendinden e, üst sınıfta veya kendinden standartta sınıftaki takımlara karşı fark yiyen bir takım. E, ben bu maçta Flekkerøy'un e, kendini artık bu alt e, kutulardan atacağını düşünüyorum. Oranlara gelecek olursak M S bir beklenebilir. üç farklı yayınlar alınabilir. Başka da bir bahis alınmaz bu maça. Ee, diğer maça geçmeden önce tekrardan sorayım. Sıkıntı var mı? Anlaşıldı mı her şey? Neyin ekran kaydını abi? Ha bu zaten yayın bittikten sonra şeye düşecek. Kanala düşecek bu yayın. O zaman diğer maça geçiyorum hemen. Diğer maçımız saat sekizde Aalborg Viborg maçı Danimarka Süper Ligi'nden. Analiz yapacak olursak ne demişler buna? Ev bir buçuk üst, M S bir karşı gol var demişler. Ee, sakatlık olarak Aalborg'da e, önemli bir sakat olarak Rufo var. E, Viborg'da da ilk on bir oyuncularını genelde ilk on birde e, forma şansı bulan üç oyuncusu sakat durumda Viborg'un.
Son maçlara bakacak olursak Viborg e, defansif anlamda bir e, nasıl desem size e, oyun ortaya koyuyor. Aalborg ise ilk golü erken vakitlerde bulursa e, rahat bir şekilde galibiyet alıyor. Bilginiz olsun. Oranlara bakacak olursak maçtan beklenti M S bir. E, taraf e, bahislerini almayanlar için şöyle diyebilirim. E, bir ve bir buçuk üst olabilir. bir ve iki buçuk üst olabilir. Skor olarak beklentimiz üç sıfır ve iki bir skordur. Yapışabilirsiniz. E, sıfır buçuk üst keşçi adamlar sıfır buçuk üst alıp e, banko oynayabilir. Tabii biz bir buçuk üst, iki buçuk üst alıyoruz bu maça. İlk yarı gol olur. Ev sahibi bir buçuk üst olur. Ee, başka da en banko bahisimiz ise ev sahibinin gol atacağıdır. Başka da bir bahisimiz yok. Bakalım bir oranlara. Ee, diğer maçımıza geçelim hemen. Diğer maçımız Duisburg maçı, Almanya ikinci Liginden. Bu arada Beşiktaş Galatasaray maçı analizi e, bundan bir önceki videoda mevcuttur. Bilginiz olsun. Hemen Duisburg maçına geçelim. Bulabilirsem geçeceğiz anasını satayım. Nerede bu takım? Ha, Duisburg Kaiserslautern maçı. Ee, bu maç risklidir, keyifliktir. Bu maçı banko e, kendi alacağınız, yüksek basacağınız kombinlere eklemeyin. Sadece takip etme amacıyla bu maçı alabileceğiniz bahisleri ben size söyleyeceğim. İlk önce bunu e, çakma tipsterlar ne demiş? iki buçuk istemiş. İlk defa doğru bir şey söylemişler. Bu maçtan beklentimiz bizim Cash e, kanalından takip edenler bunu sıfır buçuk üst alabilir. bir buçuk üst, iki buçuk üst, e, üç buçuk üst risklidir. İlk yarı gol olur. E, karşı gol var olabilir bu maçta. Şimdi diğer son iki maçıma geçeceğim ama öncelikle sohbette bir katılım görelim. Kimler burada? Aleykümselam Cem. Tamam abi, ayıpsın, yaparız öyle ya.
Ee, bir sonraki maçımız saat sekiz buçukta Hod maçı bulabilirsem. Hod Valerenga maçı. Ev sahibinin aşırı derece fark atacağı bir maç. Analiz yapacak olursak Valerenga e, kendinden düşük takımlara karşı e, bile gol yiyen, e, bazen kısmen fark yiyen bir takım. E, gol yollarında da iyi bir sonuç gösteriyorlar. Abi neyi ifşa edeceğiz işte. <laughs> Görülüyor mesajın hepsi. Ee, bizim bu Mayıs'ta alacağımız şey dört buçuk üst, dört buçuk üst alacağız bu bahise. Sürpriz olarak karşı gol var alınabilir. Başka da alacağımız bir bir tahmin yok bu maçta. Canlı yayında da bir değişik oluyormuşuz amına koyayım. Konuşmayı unuttuk lan. Şimdi son maçımız Bohemians maçı. Ee, bulabilirsem hemen analizimizi yapalım. Waterford aynı şekilde biz bir önceki maçtaki Valerenga gibi kendi sınıfındaki takımlara başa baş ederken ve dişe dişe oynarken kendine üst takımlara karşı bir varlık gösteremiyor. Bohemians ise kendinden alt sınıftaki takımlara karşı acımıyor. Açıkça bunu söylemem gerekiyor. E, bu maçta beklentimiz M S bir, handikap bir olabilir. Skor açmışlar mı? Açmışlar. üç sıfır ve iki bir skor olabilir. Başka alacağımız bahis bir ve bir buçuk üstü olabilir. bir ve iki buçuk üstüdür ama alabilirsiniz. Ee, bir buçuk üst alınabilir. iki buçuk üst olabilir. Ama ufaktan riski vardır. İlk yarı gol olur. İlk yarı Bohemians gol atar. Başka da alacağımız bir bahis bu maça yok. Eğer açılırsa ev sahibine bir buçuk üstü oynayabilirsiniz ve ilk yarı Bohemians'a gol atar, atar oynayabilirsiniz. Bugünlük maçlarımız buraya kadardı. Ee, bu arada sihirli cümlemizi söyleyelim Murat abinin hatırlatmasıyla. Kaponun amına koyayım. Ee, ve sizi şimdi bir ses kaydıyla e, bırakıp yayını kapatıyorum. Ses kaydımız neredeydi bizim, hemen bulalım onu. Murat abi bana bu bizim müziği aç, atsana ya. Şu sohbete.
O zaman şuradan dinleyelim ya. Dur. Uzatmayak direkt. Kanalınız. Tekrardan herkese bol şanslar diliyorum ve sizi e, müziğimizde baş başa bırakıyorum. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama.